Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün yanımda dayım ve Mehmet Ali var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ali Bey amca.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Vallahi gayet iyi.
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim dayıcım. Ben de iyiyim.
Ali Bey amca.
Buyur canım.
Bugün ne yapıyoruz?
Ben amcanım.
Haydi.
<laughs> Amca.
Selam canım, ben dayınım. <laughs>
Bugün artık Isengard'ın finalini yapıyoruz dayıcım. Doğru mudur?
Doğrudur Ali Bey amca.
Tabii ki Isengard bitmedi. Tabii ki bunun daha düzenlemesini, şeklini, şüklünü yapacağız. Lakin ki mini serimizi burada bitireceğiz.
Çiçekler açsın.
Aynen. Dayıcım <laughs> ne yapıyorsun dayıcım?
Böcekler ötsün.
<laughs>
Ama yalnız Ali Bey amca ben sadece bir temel atma töreninde buradaydım ya.
<laughs>
Evet.
Kırlarda sevgililer.
Evet Mehmet Ali.
Ben bir temel atma töreninde buradaydım. Var ya
Şöyle bir gel bir uçalım.
Aa, Mehmet Ali açılışa ve kapanışa katıldı.
bir gittim geldim bitmiş ya.
Aynen, aynen.
Tebrik ederim seni.
Tabii abi ben temel atma töreninde buradaydım.
Biz buraya kaç bak burada tonlarca ağaç var. Ondan sonra diyorsunuz ki Saruman neymiş? Kötüymüş, ağaç düşmanıymış. Ağaçları kesmiş.
Ya yemin ederim böyle, böyle konuşacağını biliyordum ya.
Buraya iki yüz yirmi tane ağaç diktim.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi abi?
iki yüz yirmi tane. Daha ne yapayım?
Ali Bey amca geçen bölüm arkadaşlara göstermemişsin ağaçları.
Dayı sen unuttun. Sen unuttun.
Ceza olarak buradaki ağaçları kesip yerine...
Senin suçun. <laughs> Ya dayı.
<laughs>
Bir git ya.
Ama abi sizin
Arkadaşlar
He.
unuttuğunuz bir şey var şimdi ben size söyleyeyim.
Nedir? Nedir?
İstediğin kadar ağaç dik. Sen buraya kan akıttın mı temeline?
He. Ta- kestik ya dayıyla beraber.
la, lama kestik ya.
<laughs> Dik.
Lama kesti dayı burada. Sen bilmiyor musun?
Sen de vardın Mehmet Ali.
Var mıydı hatırlamıyorum.
<laughs> Dayı, dayı lamayı kesti ya şuradaki beyaz lamayı.
Ayda. <laughs> Hatırlamıyorum Mehmet Ali, burada şantiye tabelasını okuduk.
Vallahi hatırlamıyorum. Abi bayağı olmuş zaman geçti ya.
Oho.
İşin bitim tarihim ne de o zaman? Hemen şimdi
Heh.
Şimdi
Dayım şimdi tarihi değiştiriyor aynen.
düzenleme yapıyorum.
yirmisi dayıcım ayın bugün.
Hop. on iki iki. on iki ikiymiş.
Ne zaman başlamışız? on iki ikide başlamışız.
Sözleşme tarihi on iki sıfır iki.
Hı.
Söz
bugün ayın yirmisi değil mi? Evet doğru.
yirmisi yirmisi. Dayım bilmez.
<laughs> on iki sıfır iki iki
Ben dayım baştan uyarayım.
Benim günlerim
yirmisi yirmisi.
bin on dokuz İşin bitiş tarihi.
karışmış. Aa, bir tane gövdeliğim varmış benim burada.
Kaç Ali Bey amca, yirmisi mi?
yirmisi dayıcım.
yirmisi.
yirmi sıfır dört iki bin on dokuz.
Vay.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. iki ay sekiz günde projeyi teslim ettin ha?
Vay. Abi şuraya da amelesi Mehmet Ali yazsaydınız ya.
Her ne kadar halen hak ediş almazsa da
<laughs> Dayı vermedim mi? Ya al dayı al, gözün doymuyor, al. Al. Tamam.
Ali Bey amca bir milyon iki yüz bin dedim ya. Sen bana bir stek bile at vermedin ya.
Ya dayım al. Al.
Ama bunları, aa bir dakika, bunu altın parçacığa çevirmek lazım.
Ya bistek mi? Al. Tabii al.
Bakın
Sen bunları bir al.
Dayı sana bir hediyem var al.
Ali Bey amca
Heh.
Al dayı al sana hediye dayı.
bak bir blok
Al.
Al.
Vay.
Allah al.
Ali Bey amca bak.
Heh.
Bir blok altın kaç tane altın parçası ediyor?
Kaç tane ediyor dayım? Bak hesap makinem var. Çıkarayım sana. Söyle.
dokuz tane ingot ediyor.
Şimdi bin sen ne kadar istemişsin?
dokuz çarpı dokuz seksen bir.
Dur dur. Sen ne kadar istemişsin bakayım.
bir milyon iki yüz bin.
bir milyon iki yüz bin bölü dokuz ne yapar? yüz otuz üç bin. Bölü dokuz dayı on dört bin sekiz yüz on dört bloğa fitiz.
Aynen.
Heh.
Bir şey kalmadı şurada.
Heh.
Bir siteğini falan verdin.
Bölü altmış dört stack olarak hesaplıyorum. iki yüz otuz bir stack altın bloğuna fitsin.
Tamam.
Resmen kazıkçısın dayı. Seni mahkemeye vereceğim.
Ali Bey amca şu ama şu şu bu
Mehmet Ali, bundan sonraki mini serimiz Kadim Mahkeme. Dayıyı vereceğiz.
<laughs> şu build'in büyüklüğüne bakar mısın ya?
Hadi bak. Hadi bak.
Öyle kolay mı ya?
Dayı etmez etmez. Arazi burası hep çöldü.
Aa arkadaşlar
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Toki gibi olmuş bu ya.
arkadaşlar Saruman kendi söyledi bakın. Bu kadar bina yetmez dedi yani.
Yetmez. Dayı burası çöldü, çöl çöl.
Dayı sözleşmeyi yapacaktın sen ya.
Dayı bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Ali Bey amca Melih diyor ki, bizim Melih var ya, bilirsin Melih'i.
Heh. Evet. Biliyorum biliyorum.
Kadim baraj geliyor mu diyor. Ne diyorsun bu konuda?
Vay baraj.
Oo.
Güzel olabilir.
Hı. <laughs>
Güzel olabilir dayı. Çalışalım bunun üzerine.
Aynen.
Dayı.
Aha tavşan.
Neyse Ali Bey amca hadi biraz çalışmasak mı ya?
Ya artık gel. Ne geyik yaptık ya.
Arkadaş ya Mehmet
Bugün
Aha tavşan.
Ali'ye bak. Ta- tavşan kovalıyor.
Mehmet tavşan avlıyor.
<laughs>
Tavşan tavşan. Ha. Oh.
Gel ön bahçede çok var ya tavşan.
Valla.
Valla.
Abi tavşan seviyorum ben ya.
Ali Bey amca şeyi Mehmet Ali'ye yaptıralım balkonu.
Balkonu. Mehmet Ali.
Yaptırın abi buyurun.
Gel hadi gel.
Neredeyiz?
Sen bu işlerden anlıyor musun?
Hadi gel. Şöyle aşağı inelim, yürüyerek gidelim. Gel ağaçların arasında.
Ya illa bana şey söyletecek. Ee, zaman başla.
Söyle söyle. Söyle dayı söyle hadi gel. Şöyle bir yürürken bir bak kuleyi gör şöyle.
Uyo bitmek.
Vay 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 vay.
<laughs>
Abi güzel ya. Mükemmel olmuş.
Aa hız geliyor burada.
Aynen buraya hız koydum dayı. Çünkü neden?
Oo.
Büyücüyüm.
Ben zaten hızlıydım. Süpermen gibi bir şey oldum ya.
Vay. Gel gel sen daha içini görmedin Mehmet Ali. Şşş. Gel gel.
On numara, on numara.
Kapılara bak.
Böylelikle bir mini serinin daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar.
E, gelmiş olduk aynen. Bu arada kapıları tamamladık. Aa arkadaşlar.
Bizi bizi izlediğiniz, bize katlandığınız için hepinize teşekkür
Aha.
Teşekkürler.
ediyoruz.
Gel. Gel Mehmet Ali.
Çünkü çünkü
Yalnız çalacak bir şey yok mu abi ya? Ben böyle gezmeyi sevmem.
Ya gel gel ben seni
Abi
Ali, Ali Bey
gidelim.
çalacak bir şey lazım.
amcayla leş gibi muhabbetler yapa yapa <laughs>
Leş. Hadi gidiyoruz.
Aha da burası.
Oho.
Ha, burayı yapacaktık değil mi?
Aynen.
Oha. Ne buradan balkon konuşması mı yapacağız?
Mehmet Ali şimdi tabii tabii buradan uruklara sesleneceğiz. Bu gece insan kanına doyacaksınız diye.
Diyeceksin.
Aa.
Tabii.
Ama şu ağaçların da kesilmesi lazım abi.
Aa, Ali Bey amca.
Hop.
Bir dakika, bu final olduğu için her şey aklıma birden geliyor. Ben sana bir hediye vermiştim.
Hayırdır dayı?
Onu hatırlıyor musun?
Bende, bende, bende. Bugün gördüm.
Onu göstermeyecek misin arkadaşlar?
Göstereceğim. Göstereceğim arkadaşlar.
Onu nereye koyacağız?
Onu da abi hmm, buraya koyacağız.
Buraya koyacağız. Buraya, bu kata.
Aynen buraya koyalım.
Peki bunun içinden şey geçiyor mu Fener?
Geçmiyor.
Geçmiyormuş. Bizde zaten şans olsa.
Geçiyor mu Fener? Geçiyor herhalde değil mi?
Demin kapanmadı abi koyunca.
Ha.
Kapandı ya.
Yo.
Yo kapanmadı. Biz kapanmadı gördük biz.
Allah Allah.
Aynen.
Daha
Bak.
Kapandı.
kapanmış.
Şimdi kapandı.
Kapandı. Doldu hocam, doldu.
Doldu doldu.
Ali Bey amca, o zaman şu lama kesmiştik ya bir tane.
Ha.
Onun derisi duruyor mu?
Evet. Bakayım.
Onun derisi lazım bana.
Lamanın derisi. Derim çıktı ondan dayı.
Bir, ta bir tane iksir yapacağım da.
Vay, lama derisi.
<laughs> Ya Ali Bey amca, ben onu sakla demiştim sana.
Bakalım dayı.
Niye saklamıyorsun?
Tavşan derisi var, olmaz mı?
Ya of ya. Hayır. Lama derisi <laughs> lazım.
<laughs> Lama derisi.
Hem de o lamanın derisi lazım.
Allah Allah, onu nereye koyduk ki acaba?
Ya atmışsın işte.
Atmadım dayı ya.
Ender chest'im yoksa.
Yok, baktım ben, yok.
Aha.
Neyse ben bir deri bulup geleyim.
Savaş başladı.
Tamam hadi sen bir bul gel.
Savaş başladı abi.
Mehmet Ali.
Allah.
Ne yapıyorsun ya sen, nereye çıktın?
Uyusak mı ne yapsak? Dur dur Mehmet Ali dur. Bir büyücü lazım.
Hah.
<laughs> Hayda.
Gebert, gebert. Aha bir tane daha.
Uyuyalım uyuyalım.
Uyuyalım hadi gel.
Bunların sonu yok çünkü. Bir de benim muhatabım değil bunlar.
Ya dayı. Sen neydi? Wither'la mı şey yapıyorsun? Wither'a mı ölüyorsun?
Abu cana bak cana neredeyse ölüyormuşum.
Dayı anca Balrog kessin. Öyle saçma sapan işler.
Yani.
Balrog daha ne istiyorsun abi?
Ya o ne ya, saçma sapan.
Şimdi ben bir deri bulup geleceğim, tamam mı?
Tamam sen deriyi bul. Mehmet Ali gel sen de.
Siz de bir balkona giriş olmazsa ben de gelirim şimdi.
Nereye geleyim abi? Oo işte bana böyle yerleri gösterdin ha.
Gel.
Bana çalacak malzeme lazım.
Ya adam <laughs> sandık odası arıyormuş ya.
Hayda. <laughs>
<laughs>
Mehmet Ali'nin şeyi, ilgi alanları, sandık odaları.
Adam,
Aynen abi sandık odası.
<laughs>
adam hobbit gibi ya. Usta hırsız.
Vallahi denize orayı boşalttım abi.
İyi yapmış. Adam yok ya.
Hırsız.
Ya kullanmıyor etmiyor.
Hırsız.
Abisinden mesele gidecek değil mi?
O da doğru.
Şimdi ben deriyi nerede bulabilirim?
Mehmet Ali Paşa.
Aha siyah çimento. Efendim abi?
Balkon yapalım, balkon.
Hadi balkon konuşması yapalım abi.
Nasıl yapalım?
Abi buna siz hakimsiniz. Ben çok fazla bilmiyorum.
Şöyle çıkmalı. <laughs> Çıkmalı.
Çıkma. Demir, demir yok mu demir?
Demir e,
Demirden yapalım şeylerini ya.
benim orada olsaydı
Be- demiri yetecek mi?
Yeter dayı.
doluydu ya.
Tam var var.
Şuradan.
Üzgünüm dostum.
Yukarıya çıkıyorum ben abi o zaman.
Üzgünüm dostum. Seni kesmek zorundayım. Üzgünüm dostum.
Çık Mehmet Ali, geliyorum ben de.
İki tane çıktı hem de. Ne ikisi? Üç tane çıktı deri.
Oo dur o zaman. Ben şeyi alıp geleyim. Arkadaşı.
Şu emanet çıkar Ali Bey amca.
Emanet burada.
<clears throat> Onu yalnız bir şeyin üstüne koymak lazım. Aa,
Siyah beton neden yapıyorsunuz dayı ya?
Siyah çimentodan.
Siyah çimentoyu neden yapıyorsunuz?
Ee, siyah boya, kum, çakıl.
e, aynen.
Hmm. Tamam.
Şimdi şey var mı? Cam var mı bizde?
Cam vardır dayı aşağıda. Mehmet Ali burayı biraz genişletelim bence be. Bu ne ya?
Genişletelim abi. Ben yardımcı olacağım bir konu söyle sen bana böyle ya.
Sen o zaman abi al. Şöyle burayı biraz genişlet.
Ali Bey amca, e, geliyorum ben bir saniye. Siz bir başlayın da.
Alamadın galiba.
Sen geri aldın abi bunları.
Şöyle atayım. Heh.
Tamamdır abi.
Siz bir şeye başlayın, geliyorum.
Abi genişletelim ya.
Biz balkona başladık dayım. Bakayım nereye kadar yaptık ha. Oradan dönelim abi. Bence iyi bu genişlik.
Bu genişlik iyi mi diyorsun abi?
Aynen.
Aynen abi, burayı demir parmaklık. Ama yok yok. Abi şeyle yapalım mı?
Neyle?
Dur. Bu bizim benim oraya yaptığımız şey vardı ya. Süs duvar.
Ha olur ha, güzel olur.
Ondan çevirelim bence.
Tamam abi, aşağıdan ondan biraz kap gel.
Var abi
Geldim.
Var mı?
bende biraz.
Süper.
Var, altmış dört tane var.
Tamam.
Siyah genç.
Tamam, buradan şöyle çevirelim.
Oo, A S dayım hoş geldin.
Şöyle. Nasıl?
Olabilir. Veya şöyle de şöyle de yapabiliriz.
Balkon mu yapıyorsun?
Şöyle aralı aralı.
Aa bak bu daha güzel oldu ha.
Ha. Hop.
Abi şu içeri girmesi kötü oldu. Şuraya bir tane siyahlar da atalım ya.
Yalnız bir şey soracağım. Bunun, bunun altına destek koydunuz mu siz?
Heh.
Dayı onun desteğini yap.
Yıkılmasın balkon.
Al. Haklısın o konuda. Gel. Gel gel. Blok vereyim sana.
Ona bir destek lazım ya.
Ha şu, pardon abi, şu ben siyahları bir kırayım, oraya bir griden
Şimdi.
Ali Bey amca bende var
koysana abi.
Gri mi koyalım?
blok. Tamam.
Şöyle. Şöyle.
O zaman ben bunun altına destek yapayım.
Ali Bey amca.
Hop.
Şöyle bir şey yapalım mı? Bunun bu meşale koyduğun yerin üstüne şu şekilde çıkalım mı üstüne doğru? Şuradan birleştirelim, bir şey yapalım mı? Üstünü kapatalım mı?
Hmm, dayı ne dersin?
Nasıl? Anlamadım.
Yukarıdan asalım diyor Mehmet Ali balkonu.
Dayı şöyle bir şey yapabilir
Yok ya.
Yok diyor.
miyim?
Alttan destekleyelim diyor dayı.
Alttan verelim bence desteği.
Tamam abi.
Dayım indi zaten aşağı.
Vallahi
Şimdi dayı o zaman oranın bir desteğini yapsın. Ben de şurada bir uçayım.
gayet güzel.
Buradan uruklarıma sesleneyim.
Şimdi şey lazım bana, iskele. Ha tamam.
Oo güzel. Şuraya kapısını yapalım Mehmet Ali.
İskele alamam. Nerenin abi?
Şu çıkış kısmı var ya.
Burasını mı?
Ha. Ben buraya şey getireyim.
Yalnız burada çalışmak çok sıkıntı ya.
Neyden yapalım abi burayı?
Buraya ne, ne yapalım biliyor musun? Kuarstan yapalım Mehmet Ali. Ben kuars getireyim.
Vay, güzel olur.
Tabii. Zengin göstersin. Öyle dayı gibi ucuz taştan maçtan odundan yapmayalım.
Hayda.
Oo.
Ağır mı oldu dayım?
Ne ağırı. Resmen katliam oldu abi.
Resmen ya dis attı ya.
<laughs> Hayda.
Şimdi.
Şimdi Mehmet Ali var ya, şımarıyorum. Mehmet Ali yokken biliyorsun dayıcım hep dayı en iyisi, en süperi diyorum.
Aynen ya Ali Bey amca.
He.
Isengard bitti böyle mi oldu?
<laughs> Aynen inşaat bitti ya.
<laughs>
Parayı ödedik bitti.
İnşaat.
Geldim Mehmet Ali gel.
Geldin mi abi?
Şimdi bak.
Of, kuvarsa bak en sevdiğim.
Aynen. Şimdi.
Abi beyaz olacak ya. Şu siyah beni sanki boşlukta gibi hissettiriyor abi ya. Acayip tuhaf oldum biliyor musun?
Abi o çok acayip duruyor aynen.
Ama güzel duruyor.
Hı hı. Yapıştır abi şunun etrafını bir çevir beyaz blokla.
Şuradan şöyle mi başlayayım?
Aynen öyle. Üstünü de bir çek abi.
Şurayı da kırarsak eğer şöyle.
Ha.
Uuu. Hah.
Şöyle bir şekil şükül yapalım.
Var ya. O alttakiler sanki
Olmadı mı?
olmadı abi. Girişi biraz daralttı sanki.
Onları alalım. Aynen.
Biraz daha geniş mi yapsak Ali Bey
Yalnız bayağı
Şöyle yapalım.
amca?
geniş olmuş balkon.
Dayı geniş olsun ya balkon. Yazın falan yazın falan çıkar otururuz ya.
Yo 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 iyi olmuş yani onu diyorum. Aynen. Pipo tüttürmez miyiz?
Ha, bir, bir pipo içmez miyiz?
Hah. Şimdi oldu abi. Şimdi çok güzel oldu.
Böyle daha mı iyi? Heh.
Şimdi şekil şükür oldu.
Hatta bak şunları da şey yapalım. Şöyle.
Hmm.
Böyle bir sütünlü mütünlü.
Isengard bitmek bilmiyor.
Ay, bitiyor işte dayım. Şöyle Mehmet Ali.
<laughs> Ne zaman var.
Ya dayı ne zaman? Bugün Ali Deniz'in videosunu izledim. Orada da demişsin. Ne zaman başlamıştı bilmem.
Ali, Ali Bey amca sana dis attım orada.
Gördüm, <laughs> gördüm dayı.
<laughs>
Zaten bugün sana o yüzden gıcık geliyorum.
Valla.
Tabii. Dayım bak altı iskele koymuş Mehmet Ali.
Ya niye öyle?
Şimdi asıl bombayı yapacağız bugün.
Aha.
Dayım orada çalışa dursun.
Bir dakika dur Ali Bey amca.
Geleceğim sen de dayı.
Şunu bir bitireyim de.
Hadi gel o zaman. At Mehmet Ali buraya malzemeyi.
Sen bu, bu arada baksana buraya nasıl oluyor sen. Senin de fikrini alalım.
Bir bakayım. İskele var mı aşağıda? Atlıyorum.
Oh.
Atla atla.
Ha.
Üstünde ne var ne yok atıyorum ya.
At at. Oraya at. Güzel dayım.
Tamam abi.
Şöyle bir destek yaptım buraya.
İyi yapmışsın. Şöyle bir bakayım.
Tamam. Zaten bir tanesini yapsak diğerlerini video dışında.
Aynen şöyle bir ağaç sakalının üzerinden bakayım.
Ama şu anda iskele var. Çirkin görünür.
Olsun.
Hı.
Şuradaki beyazlıklar hoş görünmüyor. Onları kapatacağım.
Tamam. Şu anda balkonun statiği sağlam oldu.
Yıkılmaz değil mi dayı?
Yok, imkanı yok.
Yok.
Dayı balkonu gömme mi yapsaydık ya?
<laughs> Ben daha çok Fransız balkon seviyorum ama.
<laughs>
Daha havadar oluyor.
Değil mi?
Tabi tabi. Güzel oldu balkon.
Dayı burası kaç artı kaç?
Nasıl?
Kaç artı kaç burası?
Burası çok artı çok ya Mehmet Ali.
Vallahi Mehmet Ali şöyle düşün.
<laughs> Çok artı çok.
Surun çapı surun çapı yüz seksen.
Tutabilir miyim? Uyur. Abi buranın ısınma sorunu var ya. Ben buradan alamam.
Yalnız Ali Bey amca bir şey söyleyeyim mi sana?
Hop.
Şu, şunları daha belirgin bir taşla yapsak olmaz mı?
Neyleri dayı? Yap dayı yap.
Şu aralara koyduk ya.
Bunları mı?
Yap.
Abi bunları da kuvarsdan yapmayalım mı?
Balkon olduğu belli olsun. Şimdi uzaktan bakınca çok şeyi albenisi.
Tamam dayı yık.
Yapayım mı kuvarsla?
Kuarstan da çok patlamaz mı ya?
Kuvars mı yapsak acaba?
He.
Ama kuvars şeyle gitmez ya taşla.
Yap hadi. Aynen.
Hmm. Abi o zaman bak şunlar şey var. Ee, taş tuğla varsa taş tuğla da olabilir.
Yuh.
<laughs> Elimde bu vardı Ali Bey amca.
Dayı. Olmadı redstone lambası yap.
<laughs> Yerinde bu vardı. Tam bir taahhüt ya.
<laughs> Yünden mi yapsak acaba?
Benim,
Dayı elinden gelse hemen ladin koyar oraya da.
Ya benim gönlümdeki o da neyse.
senin gönlün sarhoştur dayım. Yıldızların altında.
Dur bakayım. Başka neyden yapabiliriz? Koyu meşe.
Dene bakalım.
Aha ben buldum.
Oo.
Abi koyu meşe ne ya? Olmadı bence.
Yok ya odun, odun olmadı dayı.
Vallahi.
Yok dayı ya gri kalsın işte ya.
İyi
Uzaktan.
Aha bak şöyle olsun.
tamam hadi kalsın.
Aha bu nasıl? <laughs>
Ayda.
Benim de elimde bu vardı.
Neyse tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam hadi.
Abi kum taşından olsun, kum taşı.
Tamam. Yok ya kum taşı olur mu?
Şimdi Ali Bey amca gel, geldik fasulyenin
Fasulyenin faydalı kısmına gel dayı.
şunu, şunu da alır mısın Ali Bey amca?
Al onu da, onu da al gel. Atlayın gelin aşağı.
Ali Bey amca burayı koymayacağız mı onu? Kata koyacağız.
Okata mı koyalım?
Sen ne, nereye gittin?
Ya dur dayı önce başka bir işimiz daha var gel.
Aşağı in.
Ya gel bir şunu bir halledelim. Onu en son halledelim.
Hadi halledelim. Tamam hadi önce onu halledelim. Sonra vay efendim videoda yapmadınız da unuttunuz da zart da zurt da deyip hep dayıya püskürüyorsunuz. Yapmayın çocuklar.
Hı.
Adam yaşlı geçen gün aradı beni ağladı. Ya ağaçları göstermemişiz de.
<laughs> Ya Ali Bey amca ya.
<laughs> Flash yap.
Flash T V. Şimdi Ali Bey amca sana bir emanet vermiştim.
Heh.
Hatırlıyor musun?
Emanet bende. Aynen.
Elinde mi şu anda?
Getirdim dayı. Evet burada. İşte arkadaşlar emanet burada. Palantir.
Mehmet Ali.
<laughs> Heh.
İndim indim. <laughs>
Palantiri koyuyorum.
Koy Ali Bey amca. İşte bu.
Vay, yapıştır.
Oo.
Yalnız bunu öyle herkese gösterme Ali Bey amca.
Ya ya anam.
Ne diyorsun dayı yani?
Kullanmayı bilen var.
Benden mi bahsediyorsun?
Kullanmayı bilen var, bilmeyen.
Bilmeyen var aynen.
Benim işte o bilmeyen.
Ya.
<laughs> Şimdi asıl en önemli olaylardan biri
Şimdi dayı daha bitmedi, gel gel. En önemli kısma geldik Mehmet Ali. Sana da sürpriz.
Evet abi.
Ne yapıyorsun dayı?
Dayı her yere bir zaten bir oturak yapıyor.
<laughs> Allah.
bunun yanı boş kalmasın Ali Bey amca.
Taht mı yapıyoruz dayıcım?
Tahtımsı.
Tahtım trak.
<laughs> Allah'ım çok iğrenç espriler dönüyor abi ya.
Tamam. Ali Bey amca.
Sonra Mehmet Ali niye video çekmiyor?
Of.
Şuraya bir otur da. <laughs>
<laughs>
Ya yanlış yere yapmışım ya. Şuraya yapacaktım.
Dayı değiştir bunu. Taşı bunu.
Tamam. Hadi tamam.
Ha.
Neyse. Önemli konuya geçelim.
Önemli konu gel.
Onu da en alta gidip halledelim.
Onu en alt. Ey dayı nasıl ineceğiz aşağı? Balkondan atlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Şimdi şimdi.
Kaç tane yapacağız Ali Bey amca?
Neyden?
Her, her tarafa iki tane koysak.
Ya onu çoğaltırız sonra.
Aha.
Bence çoğaltalım şimdi.
Kılıcı attık.
İşte şimdi çoğaltırız.
Kılıcı bol buldum herhalde.
Şimdi öncelikle
iki, dört, altı, sekiz tane yapalım Ali Bey amca.
en az diyorsun. Tamam.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar flama yapacağız.
Aa.
Oo.
Aynen.
Oo, benim de yok yalnız ondan.
He ya, şu Mehmet Ali'nin bir flamasını yapın artık ya.
Aa, Mehmet Ali, sen ne zaman yapacaksın?
Şu Mehmet Ali'ye de yazdık bir tane flama yapak.
<laughs>
Şimdi
Aha.
Yün var mı? Yapayım ben sana Mehmet Ali.
ben
Abi onu ayrı bir bölümde.
yün. Yün bende var. Şimdi dayıcım.
Ayrı bir bölümde etraflıca. Bir de dayıcım, e, senin, senin flamayı çok merak ediyorlar.
Yok yok olmaz. Yok yok şimdi aç.
Hep bana baskı yapıyorlar. Onunla bir, bir ara gösterelim. Benim videoya bir konuk olursan.
O.
Benim flamayı mı? Tabii ki gösteririm arkadaşlar.
Evet.
Şimdi dayıcım önce siyah flama yapıyoruz. Bir tane. Sonra tamam dur dayı, kopyalayacağım sonra ya.
sekiz tane yap Ali Bey.
Şimdi bir tane siyah flama, bir tane kemik tozu, bir tane de neymiş bu?
Şey,
Papatya. Papatya koyuyoruz. Sonra flamamızın etrafına
ben biraz palantirli oynayacağım. <laughs>
şöyle kemik tozu koyuyoruz.
Parantez. <laughs>
Sonra
Ali Bey amca flamayı yaparken benim az bir iş arkadaşlar.
ya gel dayı buraya gel. Sonra şu şekilde yapıp siyah flamayı oluşturduk.
I see.
Arkadaş bunda ne kadar çok aşaması varmış.
Anam hepsini üstüme çektim. Kaçın kaçın.
Dur. Bunu yaptık zaten. Ha, sonra kemik tozu. Şöyle.
Yok. Kemik tozu.
Ay.
Bir de deniz böğürülcesi koy abi.
Deniz bölgesi de koyacağım.
Ya canım çekti ya.
Güzel olur ha.
Ya nereden aklına geldi o şimdi?
Eh bu Yozgatlılar bilmez. Eh Yozgat sen kimsin ya?
Aha.
Ee, sen tabii Yozgat'ta deniz olduğunu bilmiyorsun.
Ne var abi <laughs> Yozgat'ta? Nereye
Ali, Ali,
<laughs>
bağlısınız siz?
Yozgat'ta Ali Deniz varmış.
Oy.
<laughs>
Oy.
Ay.
Adam Kayseri'de değil miydi ya?
Neyse az kaldı arkadaşlar. Seri bitiyor. Kurtuluyorsunuz. <laughs>
Dayı hazır. Mehmet Ali flama hazır.
Hazır mı abi?
Vay. Ali Bey amca hemen sekiz tanesi.
Gel gör.
Aa, aa,
Yaptım. Al.
Dördünü bana atar mısın?
üf. Abi bu Ankara Ego'ya benzedi ya.
<laughs> Ya olur mu abi? Saruman'ın akeli ya.
<laughs>
Al dayı.
Ya Ali Bey amca ya. Bildiğin şey bu ya.
Y T T, Y T T. <laughs> Abi güzel oldu ya aslında.
Çok güzel oldu be.
Güzel güzel.
Sauron'un kafasındaki miğfere benzedi.
Saruman'ın akeli.
Bu, bu flamayı indirmeyi de biliriz biz. Neyse hadi.
Vay dayı sen ne indiriyorsun? Nereye yapıştıracağım bakayım onları?
Ali Bey amca bir uyuyalım mı önce?
Uyuyalım. De Isengard'da geceden korkmanıza gerek yok ya.
Yok onun için demiyorum.
Hmm.
Flama güzel görünsün.
Hadi bakalım. Uyuyalım o zaman.
Gece gö- güzel görünmez çünkü.
Allah Allah. Ne yapacağız?
Şey ya siyah siyah ya flama.
Gündüz kırk beş derecelik açıyla bir ışık vurması lazım.
Hoppa.
Aha.
Şimdi Ali Bey amca bu ana giriş kapısı ya.
Evet.
Bak bir tanesini şuraya asalım.
Hı.
Bir, iki.
Oo adam arkana ışık verecek.
Uuu. Ben sizi hep düşmanlardan kurtarıyorum, haberiniz yok ha.
Çılgınsın. Ya ben ona ok atmıştım zaten Mehmet Ali.
Abi ben son öldürücü darbeyi vurdum ya.
Vay Ali Bey amca bak bak bak.
Vay, Isengard sanayi odaları.
Vay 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 vay.
Yapıştır.
Gel iki tanesi buraya.
Sanayi odalı.
Creeper var arkamda. Dayı arkamdan kü- kürekle kovalıyorlar.
Amma da avladık ya. Aha şunun elinde yay vardı. Büyülü müydü? Yok değilmiş.
Vay dayım. Tamam güzel.
İki tanesi buraya.
Dayım her tarafını asacak.
Üf.
Dört tarafını asacağız işte.
Dayı dört tarafı bayraklarla çevirdik.
As
Deniz.
Burası sanayi mahallesi miydi?
bayrakları as as as.
As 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 as.
Bayrakları as.
Neydi Mehmet Ali anlamadım.
Burası sanayi mahallesi mi?
Yok burası Isengard sanayi odaları.
Ostim.
<laughs> Ostim. Ostim.
Kadim Ostim.
Aynen şaşmaz.
Kadim. Vay şaşmaz da biliyor abi.
Tabi.
Yapıştır.
Şimdi
Dayı bunu nereye sokacaksın ha?
Acaba arkasına sarı ışık mı koysaydık dayı?
Ve ben elimde bu var diye bunu koydum.
E, tamam.
Sarı hiç olmaz ya Ali Bey amca.
Olmaz diyorsun.
Oha, buranın kaç girişi var ya?
Vay dayım. Flamalar da hazır.
Vay.
Üf.
Keşke gece olsaydı.
Gel gel. Gel Mehmet Ali gel. Bitirelim artık. Herkes bir direğin önüne geçsin. Flamalar yanında dursun. <clears throat> Heh.
Şu ge- şeyde bitirelim Ali Bey amca, gel gel.
Gel gel.
Kapıda bitirelim.
Kapıya gidelim diyorsun. Gel gidelim. Mehmet Ali sen gel. Heh. Hoppa. Artık burada bu işi noktalayalım diyorsun. Vay.
Arkadaşlar e, bu arada e, tamamen bitti diye bir şey yok.
Ben şöyle biraz geride durayım da.
Biz daha e, video dışında çalışmaya devam edeceğiz.
Tabii ki tabii ki biz bunu daha çalışacağız yani. Aynen.
Biliyorsunuz benim e, paylaşmış olduğum bir kapı planı vardı.
Aynen.
Surların ana giriş kapısı. Onu da yapacağız, merak etmeyin.
Aynen öyle.
Onu yorumlarda yazmadan bunu da belirteyim dedim.
O zaman ben farklı bir şey söyleyeyim yine. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu seriyi de bitirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca dayımın ve Mehmet Ali'nin kanalının aşağıda linklerini bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.